Peki zorlandığın yerler var mıydı?
Ee, Türkçe'de zorlandım ben.
Türkçe diğerleri nasıldı peki?
Güzeldi ya. İngilizce basitti.
Hı hı. Peki çok çalışmış mıydın yeteri kadar?
Yani çalışmıştım.
Hı hı. Peki denemelerde nasıl yapıyordun?
Ya üç yüz elli dört yüz arası.
Hı hı. Peki bu sınavda ne kadar bekliyorsun puan?
Yine üç yüz elli dört yüz arası bekliyorum.
Peki istediğin, düşündüğün, hayal ettiğin bir lise var mı?
Sakıp Sabancı büyük ihtimalle.
Ha, peki gelecekte meslek olarak istediğin bir yer var mı?
Ee, elektrik elektronik olabilir.
Hı hı. Çalışıyorum diyorsun her türlü. Peki teşekkür ederim. Nasıl geçti?
Ortalamaydı. Abartı mükemmel değildi ama geçti geçti.
Peki sınav nasıldı? Zor muydu?
Ee, yani sayı sözel iyiydi.
Hı hı.
İngilizce'de din özellikle kolaydı ama matematik dersi kolaydı. Ben matematik çok yapamadığım için yapamadım ben.
Peki sınava hazırlanmış mıydın çok iyi?
Sınava hazırlanmıştım. Evet, biraz hazırlanmıştım.
Peki hangi liseyi düşünüyorsun, var mı?
Hangi? Özellikle belirli bir istediğim bir yer yok.
Hı hı. Peki ileride meslek olarak ne düşünüyorsun?
Meslek olarak önceden Almanca öğretmenliği istiyordum.
Hı hı.
De büyük ihtimalle o iş bitti artık. Ben başka bir şeye bakarım.
Öyle deme. Ya olabilir yine öyle bir.
Yabancı dil öğretmenliği isterim.
İnşallah gönlüne göre olsun. Nasıl geçti?
Merhaba. Ee, sınav benim için kolaydı. Ben çalıştım. Çalışana kolay gelir.
Türkiye genelinde bir milyondan
Birinci oturum kolaydı.
Hı hı.
İkinci oturum birazcık daha zordu. Ee, ikinci oturumda matematik ve fen vardı. Matematik birazcık zordu. Fen matematiğe göre daha kolaydı. Ee, ama ben zorlanmadım yani. Çünkü çalıştım bayağı sınava. İnşallah Anadolu Lisesi'ne gitmek istiyorum. Oraya gideceğim. Geçersem.
Peki denemelere göre bu sınav nasıldı? Böyle ortalama benziyor muydu yoksa çok farklı mıydı?
Ee, birazcık farklıydı ama öyle çok bir fark yok. Yine aynıydı.
Hı hı. Peki
İnş, İnşallah kazanırız.
inşallah. Peki var mı böyle beklediğin bir puan?
Beklediğim puan ee, üç yüz yetmişlerde.
Teşekkür ederim.
Ahmet.